Bu saçların hali ne Allah aşkına ya? Yaşın kaç başın kaç.
Evet ya.
Vallahi çok üzüldüm sen.
Hayatım sonra...
Aslında yakışmış.
Aa!
Ama bu tırnaklar ne?
Ya bak. Aşkım başıma geleni hiç sormuyorsunuz ki.
Aa, o nasıl tırnak?
Hayırdır anlat.
Buradan gittik ya dün.
Ha?
Evet. Senin Aleyna dedi ki Gönül teyze gel dedi. Ben protez tırnak yapayım sana yapayım bak nasıl yakışacak dedi.
Görüyor mu? Bak kadını ne
Allah'ım ya Rabbim.
Bak sana yapmadı bana yaptı görüyor musun?
yapmış. Yapar o yapar.
Sana inat aslında. Sana kızdı ya.
Aa!
Niye yaptırdın o zaman sen?
Hayatım bak şimdi o.
Bana kızmış, bana bana.
Ona kızdığı için ona,
Bana inatla
Tamam.
ona yapmıyor beni, bana yapıyor.
tırnak yapmış kadına.
Ama dur ben de ben ben olsam derdim ki
Bir bu kaldıydı yemin.
Aşkım sonra dedi ben seni çok seviyorum gel dedi yapayım, sonra yaptı bir elimi dedi ki kaynanama yapmıyorum seni sevdiğim için dedi. Ya e sonra e sonra ne oldu diye sormuyorsunuz.
aman Aleyna'dan beklenir zaten.
E Tuğba da tırnakları gördü. O, uyan, uyandı o sırada o kestiriyordu yorulduğu için.
Ana yaptı deme saçını.
No anne dedi, dedim böyle böyle Aleyna dedim benim tırnaklarımı yaptı.
Ha.
Gel dedi dip boyan çıkmış dedi bak benim dip boyumu.
Seni kıskanmış bence. Komple kurmuş.
Bir de dip boyamı yapma diye beni boyadı. Bak halime bak.
Aa!
Şimdi nasıl?
Ama o sana o sana inada yapmış.
Aynı inada.
Aleyna yaptı diye biliyor musun bak.
Evet.
Kızlar günaydın.
Günaydın Tuğba.
Günaydın.
Bakıyorum bazılarına gün aymamış. Hiç durmamışlar. Gece otelde uyumamışlar. Eşlerine, sevgililerine buraya mesaj atsınlar diye. Adamı niye rahatsız ediyorsun? Niye kumanda?
Canım adam benim halimi hatırımı soruyor. Bugün günün nasıl geçti geçti diyor.
Halini hatırını sormuyor.
Ben sadece ağladığımı söyledim ya.
Bir şey söyleyeyim. Neden kumanda?
Hayır, ben nişanlıma ağladığımı, güldüğümü söyleyemez miyim? O adam benim neden nişanlım?
Bir şey söyleyeceğim. Kumanda gibi kullanıyor, farkında mısın? Yazık çocuğa ya.
Ama nişanlı onun. Yani ister kumanda gibi kullanır, ister...
Ama kayınvalidesine yazık değil mi burada bütün lafları söyletiyor?
Vallahi o
Kullanmıyorum ben o
Yazık değil,
kayınvalide.
adamı.
söylemesin.
Oğlu da maşallah kumanda gibi.
Ay yine yine başla. Sen de bu gruba dahil mi oldun Gül? Ben ne söylersem e, tepki gösterme
Aa.
Canım benim aklım yok mu?
grubuna.
Görüyorum yani.
Yani sen demek ki yok.
Hacer teyze gereksiz tepkiler veriyor.
Hayır baktığım
Hacer teyze gereksiz
Bence de
baktığıma göre yok.
tepkiler veriyor.
haklı. Yani gereksiz tepkiler veriyor. Yani bağırıyor, çağırıyor. Ben anlamadım. Onun falan kullandığım yok. Sen beni bırak da Gönül teyzenin saçlarına ne yaptın?
Nasıl yani?
O ayrı muamma.
Yazık ya.
Kayınvalidemin saçını kayınvalidemin saçını niye öyle yaptın biliyor musun?
Kadının saçlarına ne yaptın sen? Ne kadar kötüsün. Neden?
Madem maviyi bu kadar çok seviyordu, ben de ona sürpriz mavi yapmak istedim, mor oldu.
Gönül teyzeciğim mavi sürelim mi dedi, kırmızı mı sürelim dedi.
Ona da mor çok yakıştı.
Ben de dedim mavi sana çok yakışır. Mavi sürelim.
Sen niye benim kayınvalidemle uğraşıyorsun Aleyna? Git kendi kayınvalidene bak.
Uğraşmıyorum bebeğim. Senin kayınvaliden daha çok seviyor beni demek ki.
Gönül teyze de benim yanıma geliyor.
Aa!
Evet.
Milletin kayınvalidelerine şeye çıktılar.
Hayır hakikaten bu mor olayı nereden çıktı ya?
Mor olayı nereden çıktı biliyor musun Yeşim? Aleyna gitmiş benim kayınvalidemin eline protez tırnak yapmış. O kadın yemin ediyorum yürüyemiyor bile, böyle yürüyor. Madem dedim maviyi moru, hayır istemez, istese benden ister.
Ama Gönül teyze istedi şimdi. Bak burada karıştırma. Ya istedi.
Madem bu kadar çok seviyorsun, ben de senin saçlarının dibini boyayacaktık onun dün gece. Ben de dedim al sana dip.
Kadın sevmiyor, istemiyor olsa
Aleyna.
Bana söylerdi zaten yapma diye.
söyler, yapma der. Zorla mı yapacak Aleyna burada?
Aleyna şimdi aranız bu kadar iyi ya.
Kendisi istedi zaten.
Heh.
Yeşim sen giderken sana yapacağını yapar, bu seni buradan gönderir. Sen de baka kalırsın. Yeşim'i hiç tanımıyorsun.
Ya bak, yemek yapamıyorsa gider.
Yo gayet de iyi tanıyorum Yeşim'i.
Ona benim yapabileceğim çok bir şey yok da.
Neden arkadaşına yemek yapmayı öğretsene?
Ben bak, hayır. Ben burada doğruları yine de söylerim yani.
Arkadaşın ya. Hayır senin arkadaşın ya, niye yardımcı olmuyorsun yemek yapmasını?
Ha. Bir zamanlar sen de benim arkadaşımdın.
Öğret. Ama işte ben sana yemek öğrettim, sen bana değil.
Sen mi bana öğrettin?
Evet.
Ya Tuğba sen ilk önce kendin öğren de. Sen valla öğrenme bir yandan biliyor musun? Burada çünkü yemek yapamayanlara puan daha çok geliyor. Öğrenme daha iyi bence.
Hiçbir zaman benim tabağım burada kötü denip de beş almadı.
Aa! Benim tabağıma kötü diyemezsiniz. Benim tabağıma kötü deme.
Diyemez.
Demeyeceksin. Tabağıma kötü demeyeceksin.
Diyemez.
Tuğba kimseye olumsuz yorum yaptırmıyor ki.
E tabii kötü demezler.
Yaptırmam.
Senin çenenle mi uğraş?
Kayınvaliden korkuyor.
Tabağım yoru... Kö... Benim tabağım korkacak tabii.
Kayınvaliden korkuyor.
Korkuyor, ben inkar etmiyorum Gül.
Ka- korkutmuşsun kadını, kadın yorum yapamıyor.
Ay yemin ediyorum bu çoluk... Ya kızım baksanıza işinize ya. Gelen geçen...
Bakıyoruz işimize zaten.
Zaten ben birbirinizle...
Ya tamam Tuğba neyse. Gül, Gül bir şey söyleyeceğim.
Ben olmasam muhabbet edemiyorsunuz.
Ya tamam tamam sen sus.
Birbirinizle konuşur musunuz? Dinlenmek istiyorum.
Tamam.
Neden Aleyna Yeşim'de kaldı, otelde yoktu?
Ya o gün hani tartıştık ya artık.
Sabahleyin serviste.
Ha, onunla evet onda kaldı
Küstünüz mü?
Allah Allah.
ve ben gerçekten bu yaptığı hareket de zaten doğru bulmuyorum.
Ya bu gelinler...
Artık kendi başına davranmaya başladı. Hiç nişanlı bir kız gibi davranış sergilemiyor. Açıkçası çok fazla rahatsız oluyorum bu konudan. İnşallah Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Biz arayarak çocuk buluyoruz, karşılığında bunu görüyoruz. Onu da anlamış değilim.
He kız. Kaç kurbanla bulmuş sekiz sene sonra.
Ya son...
Ne gerek var bir anne evladından ayırma.
Ya...
Neler neler daha kız. Ben bütün birikimimi, her şeyimi, elli yıl çalışmışlığımı, annemden, babamdan kalanını görmüyor mu V T R'de ne dedi benim oğlan? otuz değil yüz otuz. Ha, alnının teriyle kazandın, ver. Sen nasıl tapuyu veriyorsun? Bu da aynı benim malları veriyor yavaş yavaş.
Hayatım işte te aynı gelinleri ne diyorum size?
İyi de ne hakkın var senin?
Al birinden vur öbürüne arkadaşım.
Vur öbürüne. Aynen.
Biz ne midir bu gelinlerden
Bu
Ama durun.
çektiğimiz vallahi anlayamadım.
Benim gelinim öyle yapmaz.
Ay aman be ya.
Yapmaz.
Hiç güvenme.
Gönül Hanım.
Hiç güvenme.
Bu neden oluyor biliyor musun? Çünkü alnının teriyle kazanmıyorlar. Kazanmadığı için sanki havadan geliyormuş gibi. Sanki ya bir düşünse gerisini bir insan çekirdekten düşünür değil mi? Ben evet. Öyle düşünürüm. Çekirdekten düşünürsün, bu nasıl geliyor ona göre kabul eder. Bunların umurunda değil.
Nasıl olsa geliyor, nasıl olsa veriyorlar.
Umurunda. Al, aynı Allah'tan merhamet duygusu gelişmemiş ki. Oğlanın sevgisini kullanıyor, anladın mı?
Evet, hepsi öyle ama.
Benim çocuğumun en zaaf noktasını, bu da günahtır. Gerçekten ben oğluma da acıyorum şu an. İnsanlar bu şekilde davranmamalı ve bu şekilde bütün gelinler böyleyse annelerin vay haline.
Benim gelinim değildir. Benim gelinim olamaz.
Ama sen de Beyhan
Ha.
Ben niye yanıldım biliyor musunuz? İlk önce oğlum benden onay aldı. Anne dedi böyle bir kız arkadaşım var. Ben o kadar dedim ya çekirdeğine kadar düşünüyorum bazı şeyleri. Dedim ki bizim gelenek göreneklerimize göre oğlum, Türk gelenek göreneklerine göre siz böyle geziyorsunuz ediyorsunuz. En azından yüzük takalım. Hani herkese karşı çocuklar, hani ben onun ailesini düşünerekten böyle bir büyüklük yapıyorum.
mahcup olmasın.
Onlar da bize ne yapıyor? Yiyor, soyuyor.
Soyuyorlar.
O zaman uzatma, uzatma.
Soyuyor, soyuyor, soyuyor.
Kızı çek de al bu tarafa.
Alırsak yandık yani. O zaman ne yapacağız? O zaman elimizdeki avucumuzdaki... Şu an inanın ki düşünme evresine girdim artık. Düğünden daha çok düşünme evresine girdim. Ben ama öyle.
Aa, bu ne diyor ha?
O kadar çok para gidiyor ki. Beyhan Hanım haddin hesabın yok.
Ne diyor ben anlamadım.
Mesela sabahleyin kalkacağız. Evinde bir yere gideceğiz değil mi? Ya kahvaltı net öyle çık. Yok illa bir yere girecek çocuk da bir onu yiyecek. Bir onu bir yapacak. Ondan sonra çıkacak. Üst kıyafet alınacak.
Kız bir çay bir simit elli altmış yüz lira.
Onu, o bir şey değil ki. Tam teşekküllü. Canı kendisi siparişi veriyor. Para ödemiyor. Oturduğumuz zaman şu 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 sayıyor geliyor yine.